Meclisin en önemli fonksiyonlarından birisi olan denetim fonksiyonlarını yerine getirmek için fedakarca bir çalışma yürütüyor. Bu görüntülerin Plan Bütçe Komisyonu'nun girişinde ortaya konulmuş olması öncelikle her şeyden evvel meclisin demokratik işleyişine, meclisin yasamanın yanında denetleme fonksiyonunda gerçekleştirilmesine karşı yapılan saygısızca bir davranıştır. Bunu kabul etmek mümkün değildir. Ayrıca yine her şeyden evvel bu kadar büyük fedakarlık içerisinde çalışan Plan Bütçe Komisyonu üyelerine karşı da bir haksızlık olduğu kanaatindeyim. Türkiye Büyük Millet Meclisi her türlü fikrin konuşulabileceği, her türlü müzakerenin, münakaşanın yapılabileceği ama bütün bunların kaba kuvvetle, engellemeyle, ağır ve yaralayıcı sözlerle değil, medeni ilişkiler içerisinde ve sözün gücünü kullanarak gerçekleştirilebileceği bir alandır. Türkiye Büyük Millet Meclisi 86 milyon Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının dört gözle beklediği, kendisinin lehine olacak kararların alınması için teşvik ettiği ve her bir milletvekili arkadaşımızın da kendisini temsil yetkisini en iyi şekilde kullanmasını istediği bir büyük demokratik platformdur. Bu platformun gereği her türlü eleştiri yapmak, en açık şekilde yapmak, her türlü muhalefet görevini yerine getirmektir. Bunların hepsi zaten demokrasinin gereğidir. Ancak demin de ifade ettiğim gibi fiili olarak müdahale etmek, hele hele Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan Bütçe Komisyonu'nda komisyon üyelerine ve biliyorsunuz Plan Bütçe Komisyonu'nda sadece komisyon üyelerinin değil, bütün milletvekili arkadaşlarımızın söz hakkı vardır. Hatta sınırsız söz hakkı vardır. Bu söz haklarını kullanabileceği, denetim mekanizmasının kullanılabileceği bu mekana yürütmeyi temsilen gelen bir bakanımıza, İçişleri Bakanımıza sen buraya giremezsin diyerek engel koymak hiçbir demokratik anlayışa sığmaz. Bunun kabul edilmesi, makul görülmesi mümkün değildir. Bizim bundan sonraki süreçte bütün millet partilerden beklentimiz bu sürecin daha iyi, daha olumlu bir şekilde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin demokratik fonksiyonlarını icra edebilmesi için bütün meclis gruplarının yöneticisi arkadaşlarımızın üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmesini bekliyoruz. Ben olay yaşandıktan sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin Sayın Genel Başkanı Özgür Özel Bey'i aradım. Bu konudan, burada ortaya konulan yaklaşımdan, buradaki tutum ve davranışlardan, burada sergilenen tavırlardan asla memnun olmadığımızı, büyük bir rahatsızlık duyduğumuzu, meclis yönetimi olarak bu konunun sadece bizleri değil, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bakan, milletimizin tamamını rahatsız eden, tamamına yakınını rahatsız eden çirkin görüntüler olduğunu kendisiyle de paylaştım.
Şimdi bundan sonraki süreçte gerçekten fedakarca çalışan milletvekili arkadaşlarımızın bu çalışma süreçlerinin daha demokratik, daha anlayışlı, daha hoşgörülü olabilmesi için bütün mecliste grubu bulunan partilerimizin yöneticilerine ve ayrıca tek tek bütün milletvekili arkadaşlarımıza önemli bir sorumluluk düştüğü kanaatindeyim. Türkiye'nin Büyük Millet Meclisi'ne, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sadece 86 milyon yurttaşımız bakmıyor. Aynı zamanda dünyanın dört bir tarafından Türkiye'yi dikkatle izleyen bütün milletler de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ne olduğunu, neler olup bittiğini yakından takip ediyor. Bu çerçevede o anda yapılan bir iş, o anda söylenen bir söz, o anda belki maksadını aşan bazı tavırların kalıcı olarak Türkiye demokrasisi üzerinde hasarlar bıraktığını da arkadaşlarımızın görmesi lazım. Bunun için süratle bu haleti ruhiyeden kurtulmak gerekiyor. Meclis müzakere yeridir. Meclis mücadele yeridir. Ama meclis asla ve asla hiçbir milletvekilinin bir diğerine saygısızlık yapacağı, hiçbir milletvekilinin kamu adına görev yapan herhangi bir bakana Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geldiği zaman saygısızlık yapacağı bir mekan değildir. Dolayısıyla sözümüzü en güçlü şekilde söyleyeceğiz. Muhalefetimizi en net ve en sert şekilde yapacağız ama bunu asla demokrasinin kalıpları dışarısında kabul edilemez bir şekilde yapmak mümkün değildir. Bu görüntüler bütün milletimizi rahatsız etmiştir. Ve bunun ortaya çıktığı andan itibaren de Türkiye'de bu konudaki toplumsal eleştirilerin yükseldiğini görüyoruz. Ben tekrar buradan bütün meclisteki grubu bulunan partilerimize, partilerin yetkililerine, grup yöneticilerine çağrımı tekrarlıyorum. Önümüzdeki süreçte bakın meclis bir gün toplanıyor ve ertesi gün dağılıyor değil. Bütün bu arkadaşlarımız yüz yüze bakacaklardır. Bu meclis 2028'e kadar, yani bir sonraki seçim dönemine kadar iş yapacak. Burada milletin hayrına olacak kararları alacak bir meclistir. Nice mutabakatlarla kararlar çıkarılacaktır. Nice mücadelelerle yasa maddeleri ya da başka konular bu meclisin çatısı altında tartışılacaktır. Ama burada ne kaba söze, ne fiili müdahaleye, ne herhangi bir şekilde meclisin mehabetine yakışmayan engellemelere müsaade etmememiz lazım. Biz meclis yönetimi olarak bu konudaki kararlılığımızı açık bir şekilde ifade etmek istiyoruz. Ve sorumluluğun aynı şekilde parti gruplarında olduğunu, aynı şekilde milletvekili arkadaşlarımızda da olduğunu ifade etmek isterim. Ayrıca şunu da söylemek isterim ki gerçekten Plan Bütçe Komisyonu, ben bir kere daha Plan Bütçe Komisyonu üyesi arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Aynı şekilde Meclis Genel Kurulu, bakın geçen bir yerde ifade etmiştim, tekrar söyleyeyim.
Geçtiğimiz dönem meclis 1512 saat çalışma yapmış. Bu çalışmaların içerisinde son derece zor, son derece zaman zaman tahammül sınırlarını aşan müzakereler olmuş. Bazen iktidar partisi maddelerini geri çekmiş, yasa tekliflerini geri çekmiş. Bazen muhalefetteki arkadaşlar uzlaşmayla söz hakkından vazgeçmişler. Bu kadar nezih çalışma ortamlarında geriye böyle birkaç tane haddi aşan, maksadını aşan çirkin görüntüler, kaba söz ya da bir takım fiili müdahaleler akla geliyor. Bunları yapmaya kimsenin hakkı yoktur. Şu kutsal çatının, milli mücadelenin karargahı olan, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucu iradesinin sahibi olan, bugün de milli iradenin tecelligahı olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne böylesine kötü olaylarla anılmayı yakıştırmak kimsenin, böyle bir olaya sebebiyet vermekte kimsenin hakkı olmamak gerekir diye düşünüyorum. Herkesin konuşurken de, bir iş yaparken de yapacağı şeyi birkaç kere düşünmesi lazım. İçinden geçtiğimiz bu zor sürecin içerisinde dünyanın ve Türkiye'nin şartları itibariyle söylüyorum, bütün herkese yüksek sorumluluklar düşüyor. Herkese yüksek sorumluluklarını hatırlatıyorum. Demokrasi herkesin istediğini istediği gibi yapması rejimi değildir. Demokrasi kurallar ve kurumlar içerisinde, hele hele kararların alındığı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde herkesin buradaki kurallar içerisinde hareket etmesidir. Kurallardan birisi de Plan Bütçe Komisyonu'nda her yıl Bütçe Genel Kurul'a inmeden evvel bütün kamu kurum ve kuruluşlarının, yani merkezi bütçeden pay alan kurum ve kuruluşların hesaplarının görüldüğü Plan Bütçe Komisyonu toplantılarının yapılması ve burada teklif edilen bütçenin geçirilerek genel kurula indirilmesidir. Bugün de bu amaçla bu denetim fonksiyonunu yerine getirmek, yaptığı faaliyetleriyle ilgili hesap vermek için Sayın İçişleri Bakanımız Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan Bütçe Komisyonu'na gelmiştir. Ama karşılaştığı muamele kabul edilir bir muamele değildir. İçeride arkadaşlarımız, milletvekili arkadaşlarımız istedikleri her soruyu sorabilirler. Bakanlığın bütçesiyle ilgili konuşabilecekleri gibi bakanlığın faaliyetleriyle ilgili de istedikleri eleştiriyi yapabilirler. Zaten de yapmaktadırlar. Hatta öylesine ki bazen dediğim gibi ilgili arkadaşların sabır sınırlarını zorlayan eleştiriler olabilir. Ama herkes büyük bir olgunlukla eleştirisini yapar. Herkes de büyük bir olgunlukla eleştiriye cevap verir. Ama sen buraya giremezsin, seni buraya sokmam diyerek engelleme yapmak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin usulünde yoktur. Ve bugüne kadar Türkiye Büyük Millet Meclisi tarihinde de hiçbir bakan Böylesine Plan Bütçe Komisyonu'na sokulmak istenmediği bir tavırla karşılaşmamıştır. Bakanların çok eleştirildiği, çok büyük mücadelelerin, münakaşaların yapıldığı oturumlar olmuştur ama böylesini Türkiye Büyük Millet Meclisi ilk sefer görüyor. Bunu asla kabul etmediğimizi, doğru bulmadığımızı, bundan sonraki süreçlerde bu tür tavırlara hiçbir şekilde müsaade edilmeyeceğinin bilinmesini arzu ederim. Bu konuda da hem Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili olan arkadaşlarımızın hem de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan partilerin yöneticilerinin de çok daha titizlik içerisinde, işbirliği ve koordinasyon içerisinde hareket etmelerini temenni ederim.